Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Milliyetçi Türkiye serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık? Milliyetçi Türkiye olarak önce Mısır'ı ele geçirdik. Sonrasında ise Tunus, Suriye, Cezayir'den birçok toprağı alıp barışımızı yaptık arkadaşlar. Peki bugün sizler birlikte tam olarak ne yapacağız dostlar? Bugün sizler birlikte bir hedef seçeceğiz yine. Hedefimiz 1945 yılına kadar yine hazırlıklar olacak. Ya İtalyan Libya'sını topraklarımıza katacağız. Fransa'da dahilinde, çünkü burayı da almamız gerekiyor. Ve buradan da birçok toprağı da kapatarak artık tamamen bir resmi Osmanlı toprağına dönüşebiliriz. Kalan vakitlerimiz eğer yeterse Balkanlardan da birçok toprağı devletlerime katmak istiyorum. Devletimi daha da büyütmek istiyorum yani kısaca. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Öncelikle diplomasi bölümümüzü bir kontrol etmek istiyorum. Görüyorsunuz ki 31 milyon 954 bin nüfusumuz varken 2685 bin ekonomiyle şu an için dünyada ikinci sıradayız. Birinci sıradaki devlet Sovyetler Birliği. Sonrasında bir tek de vasalımız var görüyorsunuz ki Birleşik Krallığın bize ilk defa barış yolladığı bir savaştı. Ve çok eğlendim gerçekten o bölümü oynarken. Şimdi isterseniz başlayalım bir. Önce biraz para biriktirmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki en son Fransız Savaşı'nda Suriye alırken ekonomik krize girdik. Paramız bitti, artık asker basacak düzeyde bile değildik dostlar. Ondan dolayı ben planı önden göreceğim. Biraz daha asker basacağım sağa soldan. Böyle görüyorsunuz ki buralardan çok fazlasıyla insan geliyor açıkçası. Bu insanların hepsini bir yere toplayıp Ankara çevresine yerleştirelim. Sonra yavaştan bir hedef seçelim ve o hedefin üzerine doğru yürüyelim diye düşünüyorum ben. Bu arada bu seri bittikten sonra yapmamı istediğiniz seriler vesaire varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlarım. Elimden geldiğince tüm serileri yapıp oynamaya çalışacağım. Yani ara sıra böyle şeyler yapıyorum. Bu arada hani en son size hastayım demiştim. Yani bugün siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal cuma ya da cumartesi olabilir. Arkadaşlar ben videoyu cuma günü değil, onun yerine hastayım dediğim ilk gün çekiyorum. Bilginiz olsun. Yani hala hastalığım devam ediyor. Eğer siz de hastaysanız yorumlara yazın bakalım. Kimler hastaymış öğrenmiş olur bu sayede. Ya bu genel olarak bir şeymiş, salgınmış galiba. Ondan dolayı olabilir. Neyse iyileşeceğiz kardeşim. Yani her şey bir yere kadar. Covid de vardı. Yok oldu. Şimdi arkadaşlar totalde 313 bin askerimiz var. Bu askerle birlikte 510 bine 499 bin etti. Ve 503 bin askerimiz oldu. 503 bin asker bize yeter mi? Yeter aslında diye düşünüyorum. Kaçaranlardan bu arada topraklarımızdan geçiş yapmak istiyor. Yani bunu reddedeceğim. Sonrasında şöyle bir Kaçaranlardan şeyini reddettikten sonra aslında bak boş toprak abi. Buraları bir alsak daha mantıklı bence. Sizler de yorumlarda zaten öyle yazmıştınız. Önce gelin şunları bir topraklarımıza katalım.
Evet. Bunları şöyle dağıtacağım. Bunlar hep boş toprak. Bunları alalım. Kimseye bağlı değiller. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Diplomasi, savaş ilan et. En azından 1944 yılında S45'te de güzel bir Libya projesini devreye getiririz. Ve bu sayede savaşlarımızın hepsini kazana kazana çıkarız arkadaşlar. Libya projesi çok önemli. O Libya'yı almamız lazım. Osmanlı toprağı orası. Yugoslavya'nın hem başkenti hem de Nisan'a yürüyeceğim. Tamam. Vidin'e giriş yaptılar. Ama geri alırız onlardan. Evet. Şimdi ilerle abi. Buraları da alacağız. Yugoslavya savaşı biraz uzun sürdü ya. Kendisinden beklemediğim şekilde performans görüyorum. Bak görüyor musunuz? Şımarıyor şu an. Arkadaşlar buna Age of History ilk defa oynuyorsanız bu harekete şımarma deniyor. Bir devlet yok olmasına rağmen 59 askerlerle bir yerleri işgal edemez. Yani Age of History'nin bug'ından diyebiliriz buna. 10-15 askerle ilerlemeye çalışıyor. Ayıp gerçekten. Etrafını bir kuşatalım. Bak bak. Görüyor musunuz? Oraya asker basmasak mesela kim bilir neler yapacaktı. Askerlerimizi toplayalım. Artık Libya, İtalya ile sınır sınırayız. Bundan daha ötesi var mı? Yok. Bu arada alternatif bir gerçek oldu. İtalya 2 Dünya Savaşı'nı başlattı biliyorsunuz ki bu seride. Evet, aslında dediğiniz de mantık şu an diyor gibiyim. İtalya savaş açacağı zaman Yugoslavya falan sınıra yerleştirdik. Aldık yani. Bize bu adam yürümez mi? Evet, barış anlaşmalarımız yapıldı. Çok da güzel görünüyoruz açıkçası. 436 bin askerimiz kalmış. Şuralardan güzel askerler çıkıyor diye biliyorum ben. Bir 600 binimiz var gibi ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? 82 bin. 603 bin. Şimdi Libya'yı istiyorum. Ama Libya'ya nasıl gireceğiz ve paramız nasıl olması gerekiyor? Hemen bir milyonu bir aşalım parada. Daha sonra oyunumuzu artık hızlandırıyorum. Çok güzel olduk be. Gerçekten çok güzel olduk. Topraklarımız her yerde yayılmış durumda. Vallahi bak güzel görünüyor arkadaşlar. İtalyan Libya'sı hala vasallığını koruyor. Ona bir teklifte bulunalım. Diyecektim ki Türkiye, Mısır. Kaçar aradan hayır abi geri çevir. Hazır gelmişken şu kaçarı bir yok edeyim ben ya. Birleşik Krallık gelmiş savaşa.
Kaçar Hanedanı Savaşı'na girmemiz gerekecek arkadaşlar. Yoksa sınırımda bir Birleşik Krallık papıtı veya da Birleşik Krallık toprağı olabilir. Bunu öngördüğüm için de hemen askerlerimi dağıtacağım. Ulan yemin ediyorum konuşmak bile zor ya. Bu ne biçim hastalık abi? Yorumlar bir arkadaş yazmış 4 gündür çekiyorum diye. Gerçekten var ya, yani ilk başta sizi yoruyor. Halsizlik falan oluyor. İkinci gün grip oluyorsunuz arkadaşlar. Yani hastalık böyle, haberiniz olsun. Antibiyotik için düzeliyorsunuz ama lanet olsun pis grip gitmiyor. Yani şu an üzerine yürüsem alır gibiyim ama. <clears throat> Böyle bakıyorum bir daha. Paramız da bayağı var. Birleşik Krallık falan gelmemiş. Güzel. Şurada 114 bin askeri var. Bunu gördüm. Ne olur ne olmaz diye askerlerimi hep yüksek sayılarda tutacağım arkadaşlar. Evet, savaşımızı ilan edebiliriz. Birleşik Krallık'la barışmışlar zaten. Birbirlerine ulaşamadıkları için barışmışlar. Lan iyi yapmışız ha. Vallahi bak iyi yapmışız. Al abi, al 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 al, oh, mis gibi. Buraları da alıyorum. Böyle. Arkadaşlar şu an kaçarın üzerine yürüyoruz. Biliyorsunuz ilk savaşta kaybetmiştik. Yani ben kaybettik de yorumlamıştım. Çünkü hem asker kaybettik, sadece başka bir şey olmadı. Asker kaybetmek de önemli. Nüfus o bir daha giden nüfus geri gelmiyor çünkü. Burayı bir açamadık ya. Niye açamadık burayı? Orayı açmam lazım benim. Ha, belli başlı yerlerde yüksek sayıda askerler çıkmaya başladı artık. Bu bizim için bir tehlike. Bir ufak bir destekte bulunalım. Ama ayıp artık, yeter yani. Orayı bırak. Şuraya asker yolla.
Tamam. Şimdi kalan askerlerimi başkentine yollayacağım. Ulan Kaçar Savaşı'nı aradan çıkarttık ha. İyi oldu arkadaşlar vallahi bak. Bu arada aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Biliyorum sınavlarınız var. İzlenmeler ondan dolayı yerleri görüyor. <clears throat> Evet. Ulan sıkıldım ha. Şuna bak. Her yere dağıtmış askerleri. Oğlum sen virüs müsün? Bu ne böyle? Kaçar virüsü. Güzel, arkada bir işimiz kalmadı. Şimdi hedef burası. Burada zaten fazla bir asker yoktur diye planlıyorum ben ama hadi bakalım. Al abi al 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 hepsini al. Son toprak. Bitti. Hemen askerleri geri çekelim. Şimdi toprak büyüdükçe sorumluluk da artıyor biliyorsunuz ki. Yani savaş açarken çok dikkat etmeliyiz bundan sonra. Hemen askerlerimizi çekelim. Evet. Al abi. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakar mısınız? Milliyetçi Türkiye gerçekten şu an çok güzel görünüyor. Yemin ediyorum Yavuz Sultan Selim'in bir anda sefere çıkması gibi oldu. Geçerken de şeyi aldı ya. Memlükleri. Asimilasyon yapa yapa gideceğiz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Discord'umuza mutlaka katılın.
600 bin askerle gitmiştik. 418 bin askerimiz kalmış. Bence iyi bir şey yaptık arkadaşlar ama. Şimdi kimi alabiliriz ki? Böyle bakıyorum da. İtalya bizim için çok tehlikeli ya. İtalya'yı aradan çıkarmam gerekecek. Şimdi şöyle baktığımda bu adama savaş açtığımda direkt benim sınıra dizilecektir büyük ihtimal. Bak şimdi öyle bir plan yaptım ki. Bu askerleri yıkana kadar biz buradan çıkar gideriz zaten. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Savaş açıyorum valla. Yani topraklarımdan da girebiliyormuşum tüh. Aslında kendi toprağımdan girmek daha mantıklı. En azından az asker kaybederim. Benim burayı almam lazım. Kusura bakma. Bu ne oğlum? Hah. <clears throat> Evet şimdi. Ya bizde biraz... Abi bu ne? Dayı bu askerler ne dayı? Oğlum bu askerler ne? Az ilerleyeyim bari şuradan da. Niye bu kadar Libya'da ordu var? Ne için yani? Neden neden? Aa, Romanya kullanabiliriz en azından, dur. Neden bu kadar askerin var senin? Neden? Bana onu söyle.
Aşağıdan da geliyor. Keşke bunu daha adam akıllı analiz etseydik arkadaşlar. Ama her zaman bir liderin yedek planı vardır. Bir liderin her zaman bir yedek planı vardır arkadaşlar. O planda bunu deneyeceğiz ve göreceğiz anlamına geliyor. Hadi bakalım. Bakalım nereden kim geliyor görelim be. Şuraya bir asker yollayayım. Çıkaracağız inşallah aradan da. <clears throat> Ya Tripoli niye düşmüyor? Ne sıkıntısı var bu Tripoli'nin bu? Ben de anlamadım ki. Erkek adam hiç. Ben şu an bu seride hiç borç çekmedim, çekmeyeceğim de. TR olarak bir hedefim var. Romanya'yı düşürmek. Evet, hem de. Lan oğlum ne oluyor? Bu ne böyle? Yağmalıyor bir de ya. Yağmalama hıyar. Kredi alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 622 bin lira kredim verdin. Bu krediyle artık devleti toplarız.
Daha fazla asker, daha fazla asker. İyi ki kredi çekmişim diyorum ya şu an. İyi ki. Asker al. <clears throat> Evet. Şimdi şuralara git. Arkadaşlar hazır gibiyiz ama hadi bakalım. Ya şu an burayı alsın onun hadi. Burası zaten onun toprakları. 6000. Yürü yürü şuraya yürü. Uy. Hadi bakalım. Geldik. Vallahi geldik. Dur. Al bakalım. Oh be, bitti. Barış zamanı. Barış yapacağız arkadaşlar.
Çok güzel. Vallahi bak. İsim kötü görünen olsun. Hatta şöyle de yaparsak daha iyi. Arkadaşlar bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyelim. Hepiniz aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.